Selam. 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 Canlarım. Selam. Canım benim. Selam. Nasılsın bugün? Bugün nasılsın? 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 Bugün mahallem çok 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 sesli gerçekten. Sabahtan beri video çekmek isterdim ama çekemedim çünkü bilmiyorum. Çocuklar evde hep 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 sesli oldu. Onun için özür dilerim arkadaşlar. Belki ses duyabilirsiniz. Bugün umarım çok iyisin. Umarım çok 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 iyisin. Bugün kitap okuma yapacağız. Kitap okuma ve bu kitap okuma ilham verici bir kitap gerçekten. Seveceksiniz. İlham verici, ilham dolu, ilham verici, ilham dolu bir kitap. Ve bu kitap adı Kaktüsler de Çiçek Açar. Kaktüsler de Çiçek Açar. Kaktüsler de Çiçek Açar. Beğeneceksiniz gerçekten. İlk okuma başlıyorum.
İnsanların seni değiştirmesine, insanları seni değiştirmesine izin verme. Başkası seni sevecek diye hiç sevmediğin şeyleri yapma. Saçını, saçını, saçını değiştirme. Gülüşünü, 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 gülüşünü değiştirme. En önemlisi düşüncelerini değiştirme. Sen en çok kendinden güzelsin. Sen en çok kendinden güzelsin. Bırak sevmek isteyen seni kusurlarla, seni kusurlar, seni kusurlarıyla sevsin. Bırak sevmek isteyen seni kusurlarıyla sevsin. Kötü, kötü, kötü insanlardan uzak dur. Kötü insanlardan uzak dur. Sizi inciten, sizi yoran ne varsa uzaklaşın. Size iyi gibi görünüp alttan alttan mutsuzluğunuz dört gözle bekleyen insanları fark ettiğinizde anlayacaksınız. Görmek için göz yetmemiş, göz yetmezmiş. Hislerin önemi işte burada devreye giriyor. Ne hissediyorsa hepsi gerçekleştirecek. İspat alamadığınız ama adınız gibi emin olduğunuz her şey bir çıkacak. Daha fazla üzülmemek adına yürüyen çamura bulanmış insanların penceresine çiçekler bırakmayın. Onların penceresi her yer, her yeri, her yeri çamurla kurur. Her Yere çamurlu kurul, çamurlu kurul. Ne kadar olumsuz düşünürsen, ne kadar olumsuz düşünürsen, o kadar olumsuzlukların çekersin kendine. Diğer görmediğin yerde ısrarla durmayacaksın. Değeri gördüğün kadar değeri verip ona göre hareket edeceksin. Minnetsiz insanlar için kendini daha fazla üzülme. Yıpratma, yıpratma, yıpratma. Hayat bu kadar uzun değil. Herkesi mutlu edemezsin. Yapılan onca haksızlığa rağmen onların hayatında tutman bile güzel bir şey. Bunu hissetmeleri gerekir. Yaptıklarına değil, ısrarla yapmadıklarına odaklanıp şikayet eden kim varsa çıkar, at hayatında. Eğer çıkarmıyorsan hayatında onlar için yaptıklarını yapmayı bırak, diğerini korursunlar, değerini korunsunlar. Ben böyleyim. Ben böyleyim. Diğer insanlara göre bazen fark kırılganım. Yeni bir yer, yeni bir müzik veya çiçek, bir elbise ile mutlu olabiliyorum. Çantamda hep umutlarım var. Yorulduğumda ilk onu açarım. İlk onu açarım. Yorulduğumda ilk onu açarım. Az olan şeyler mutlu ediyor beni. Az olan şeyler mutlu ediyor beni. Keyfiyle yediğim yemek ikinci tabağı bile ilki kadar mutlu etmiyor beni. Lezzetli gelmiyor. Az Seviyorum. Az insana güveniyorum. Bazen sadece kendime güveniyorum. Düşüncelerimin bazen 500 kilometre hızla beyimden dolaşıp birbirlerine çarpmalarına engel olamıyorum. Büyüyor muyum? Büyüyor muyum? Yavaştan, yavaştan aklıma mı teslim ediyorum toprağa, emin değilim. Ama hala umut ile çiçek besleniyorum kalbime. Ama hala umut ile besleniyorum kalbime. Umut hep var. Aşk hep olacak. Olmalı da. Yoksa bu dünya başka türlü çekilecek dert değil. Ne diyorduk? Ne diyorduk? Ne diyorduk? Ne diyorduk? Yalnızlığın kralcısıyım. Son zamanlarda fark ettim ki insanlar yalnızlıktan çok korkuyor ama aslında yalnızlık kendiniz keşfetmeniz sağlar. Yalnız kalmamak, yalnız kalmamak adına hayatınıza her gelene izin verdiğiniz sürece içindeki o güzelliklere siz farkına varmadan yavaş, yavaş, yavaş bitip tükenecek çünkü her gelen bir şeyler alır götürür. Doğru zamanda doğru kişi gelir, bulur size. Yeşil, yeşil, yeşilde huzur saklı. Mavide sonsuzluk, mavide sonsuzluk. Ve herkesin içinde biraz mavi, biraz yeşil var. O yüzden mutlu olmak istiyorsanız önce kendi içinizden bırakın. Önce kendi içinize bakın. Çürümüş mü içindeki baharlar? Kurumuş mu? Kurumuş mu denizleriniz? Kararmış mı gökyüzünüz? Önce, önce, önce onları halledin.
Onları halledin. Kendiniz sevin. Değeri verin. Kendiniz için bir şeyler yapın. Önemli bir karar verirken sevdiklerinizin elbette fikirlerinizi önemseyin ama son karar siz verin. Son karar siz verin. Dua edin. Dua edin. Kitap okuyun. Yeni filmler, yerler keşfedin. Gülümseyin. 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 Karşılık beklemeden iyilikler yapın. Karşılık beklemeden iyilikler yapın. Kimse, kimse, kimsenin sizi yargılamasına asla izin verme. Kimse, kimse, kimsenin sizi yargılamasına asla izin vermeyin. Her şey dilediğiniz gibi olsun. Her şey dilediğiniz gibi olsun. Her şey dilediğiniz gibi olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugün çok ses var. Sonraki videolarım daha uzun okuma yapacağım sizin için. Bence bu kitaplar çok güzel. Ne düşünüyorsun? Kitap beğendiniz mi? Allah'a emanet ol. Kendinize iyi bak, iyi bak, iyi bak, iyi bak. Görüşürüz, görüşürüz, görüşürüz.